Motorcu Kafalara hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta artık yavaş yavaş iki bin yirmi üç modellerin sesini duymaya başladığımız bir hafta. Ve, e, yavaş yavaş artık yeni modellerde ne var ne yok diye böyle gözümüze gözümüze reklamlar sokulmaya <laughs> başladı. E, bu da bizi çok heyecanlandırıyor. E, sevgili dostlarım, bu hafta sizlere iki bin yirmi üç X Max'ten bahsedeceğiz. Biliyorsunuz ki her dört senede bir X-Max'in kasası değişir hale geldi. Aynı kasaların farklı böyle değişik renkleri, işte böyle çeşitli ufak tefek makyaj düzeltmeleriyle bize sunuldu. Şimdi iki bin yirmi üç model yeni XMAX tanıtılıyor. Dışarıda birçok, dışarıda dedim yani yurt dışında birçok böyle fuarlarda vesairede ve Yamaha'nın da resmi sitesinde bu motorla ait çok güzel detaylar var. Ee, hatta birileri de bana çıkıp şey dedi, abi dedi iki bin yirmi ikiyi daha almadık. Yani iki bin yirmi ikiler şu anda eski kasa mı oldu? Hayır, öyle bir şey düşünmeyin. Yani evet, eski kasa diye geçecek artık iki bin yirmi üçte ama XMAX her zaman X-Max'tir arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Taş gibidir. Her zaman, e, kullanıcısı çok büyük bir kitledir. Herkes artık, e, şeye bakmıyor, yani kasaya masaya çok bakmıyor. XMAX candır, gerisi heyecandır diyorlar scooter kullanıcıları için. Şimdi değerli dostlarım, iki bin yirmi üçün, e, muhtemelen, e, biz fuardan sonra görmeye başlarız ya da Mayıs, Haziran, Nisan gibi gelir. Geçen sene de öyle oldu. E, ne olacak ne bitecek ben de bilmiyorum ama iki bin yirmi üç X-Max'in videosunu izlemeye başladığım ilk dakikalarda dikkatimi çeken ilk şey ekran oldu. Ekran tamamen değişti. Yani artık eskisi gibi sizi böyle karşılayan bir ekran yok. Tamamen dijital. İşin güzel tarafı navigasyonun da olduğunu gördüm. O da ayrı bir güzellik. E, her şeyden ziyade bir Bluetooth bağlantısı gördüm iki bin yirmi üç X-Max'te. Allah Allah dedim. Böyle değişik şeyler var. Şimdi ben bu iki bin yirmi üç XMAX ile alakalı yurt dışında birçok fuarlarda birçok renklerine denk geldim ama bize hangileri gelecek inanın bilmiyorum. iki bin yirmi üç X-Max'in en çok tercih edilen paketi TechMax'ti. TechMax'te işte konfor sele var. Efendim işte piyano bilek detaylar vardı. Efendime söyleyeyim böyle değişik özel renk skalaları vardı. O renk skalalarından mütevellit herkes yapıyor. Biliyorsunuz benim de bir tane minnoşum var. Bakarsınız ben de upgrade ederim ya. Belli olmaz bakalım eğer öyle bir şey yakalarsam. Şimdi iki yüz elli C C'si var bunların. yüz yirmi beşliği de var. iki yüz elliliği de geliyor. üç yüzlük var. dört yüzlük var. Ama tabii bizim ülkemize hangileri gelecek? Bana sorarsanız, e, iki yüz elliliği gelir. üç yüzlüğü zannetmiyorum ki gelsin. E, iki bin on sekizde bir üç yüzlüğü getirdiler. Sonraki gelen seriler hep iki yüz elli oldu. Ondan sonra da devam ettiler. Böyle iki yüz elli olarak devam etti. Şimdi Hadi gelelim özellikler olarak ne özellikler var? Şuraya da bir yere koyacağım özelliklerini, bakalım neler var neler yok bir görelim bakalım. Efendim yine dört zamanlı sıvı soğutmalı, işte Euro beş motorla geliyor. Aynı iki bin yirmi ikide olduğu gibi Euro beş motorla geliyor. Tek silindirli iki yüz kırk dokuz C C olarak bize sunulacak. Ee, onun yanı sıra, yanı, yanı sıra da işte, e, yedi bin devir, on altı nokta sekiz kilowatt. Bunları ben çok bir şey yapmıyorum biliyorsunuz. Tork olarak da beş bin beş yüz devir dakikada yirmi dört nokta üç Newton metre, e, olarak şey yapıyor. E, destek veriyor yani torkluyor, öyle söyleyeyim size. <laughs> Ondan sonra bunlar çok bizim, e, şey yapma olayımız yok. üç nokta bir yakıt tüketimi var yüz kilometrede. Tabii bu sizin kullanımınıza bağlı değişir. Bununla alakalı hala ben iki buçuk yaktırdım X-Max'e diyorum. İnanmıyorlar. Videoda da gösteriyorum. Bak diyorum iki, iki nokta beş yakıyor şu anda motor diyorum. Yine inanmıyorlar. Ne diyeyim artık yani, o da ben de diyor agresif kullanıyorum diyor. E tamam, agresif kullanıyorsan üç nokta bir yakar, üç nokta iki yakar yani falan filan. Neyse boş verin. Şimdi burada aslında benim en çok merak ettiğim Yamaha'nın da e, aslında belki de bir güncellemeye gitmesi gereken bir durum var. Arka süspansiyonlar hala aynı mı? Biliyorsunuz ki çukurlarda vesairelerde XMAX ile alakalı abi e, süspansiyondan mütevellit herkesin böyle bir sıkıntısı var. X-Max'in süspansiyonlarını kimse beğenmiyor. Yani beğenen de var ama çok az bir kesim, ama beğenmeyenler çoğunlukla. Çünkü yani, yaş-, yani etrafındakilere göre çeşitli firmaların, işte Honda'nın, Kymco'nun vesaire S Y M'nin ürettiği motorlara göre yani, e, Yamaha'nınkisi bir tık daha böyle bir sert geliyor insanlara. E, yumuşatmaya çalışıyorsun vesaireler falan filan ama yine de maalesef süspansiyonlar, aa, bu iki bin yirmi üçte bekliyoruz. İnşallah güzel bir süspansiyon. Bununla ilgili çok veriye ulaşamadım. E, aslında var birkaç veri ama, e, size bunu söyleyip şimdiden heyecanlandırmak istemiyorum. Ancak şunu söylemeliyim ki ufak da olsa bir güncelleme yapıldı. Şimdi, e, onun yanı sıra bakıyorum boyutlar aynı. E, ancak şöyle bir durum var. Ayarlanabilir ön cam diye bir şey koymuşlar. Nasıl ayarlanabilir? Yine böyle eskisi gibi alyanı sökeceğiz. Oradan yukarı kaldır bir daha ayrı, ay-, alyanı mı koyacağız? Yoksa tekrardan hani böyle bir hani bir fantazi, e, yapıp da böyle kızaklı mızaklı bir şeyler mi var? Çünkü motorun tasarımı gerçekten mük. Yani ben bakıyorum ciddi manada motorun tasarımında şöyle şuralara da koyalım. Bakın mesela şimdi, e, yandan baktığınızda yine böyle bir petrol yeşili, e, kımıllı yeşil dediğim E, bir yeşil var. Onun yanı sıra egzozda bir değişiklik yok. Bakıyorum şu anda. Yandan bakıyorum tekrardan. E, sağ tarafından baktığımda motora yine motorun jantlar sarı. Bu sarı jantları seviyorum. E, piyano black detayları görüyorum sanki. Ama gel gelelim e, şeylerde e, Tech-Max modelindeki ayak e, koyma yerlerinde, pedal yerlerinde e, burada böyle bir şey yok. E, tamamen yan koruma çamurluklar, e, o yan e, koruma çamurlukların koyacağı yer tamamen değişmiş. Eskisi gibi değil yani, çok daha farklı bir şey olmuş. Oraya başka bir şey koymuşlar. E, aynalar hala, e, bakıyorum aynalar, aynalar hala aynı. Arka tarafa bakıyorum. Arka tarafta stop lambalarında e, da değişiklik, sanki böyle bir Tech-Max, yani T-Max havası katılmış. Böyle bir değişiklik var. Ekranı görüyorum. Ekran gerçekten güzel. Birazdan bahsedeceğim o ekrandan. Önden baktığınızda abi sinyalleri üst tarafa almışlar. Sinyaller üstte. Yani e, ben biliyordum zaten bir gün o sinyallerin yukarı çıkacağını. Çünkü alt tarafa çok sinyalleri koyan, kasaya bütünleşik olup da sinyal yapıştıran çok arkadaşım var. Yani hem sis farı hem sinyalle üretilen çok böyle değişik enteresan sis farları vardı. E, oraya şey konulmuyordu. Gayet güzel ama duruş birazcık böyle bir değişmiş. Farklı olmuş yani. E, ben eski X-Max'le baktığımda sanki böyle farların altına böyle başka bir şey daha koymuşlar gibi geliyor bana ama tabii çıplak gözle görmek çok daha ayrı. Ee, yine yan taraflarda topuzlar e, aynı. E, elciklerdeki topuzlar aynı. Şimdi gelelim ekrana. dört nokta iki inç ekran var. dört nokta iki inç ne yapıyor? Bir iPhone'un ekranı kadar yapıyor mu dört nokta iki inç? Kaç, beş S falan var ya. Onların dört nokta iki miydi onların? Neydi? dört nokta ikiyi nasıl ölçüyoruz dört nokta iki inç? Öyle bir şey. Yani tam renkli T F T gö- gösterge diyor. Hmm, yani daha muhtemelen ilerleyen aşamalarda biz dokunmatiğini göreceğiz. Şimdi ekranı da veriyorum buralara. Bir bakın. Şimdi üst tarafta bir tabii benzin şeyi değişmiş. Ee, alt tarafta neler var? Bakın alt tarafta ooo abi bak neler var. Alt tarafa baktığında burada bir saat görüyorum. Tamam mı? Saatin hemen yanında navigasyonu görüyorum. Navigasyonun yanında telefon, mesaj, telefonun çektiği şey, telefonun pil durumu bence. Bir tane de app herhalde o yazan. Çok göremiyorum. Bir de hava durumu göstermiş. Güzel. Ekranı da sağına soluna böyle göstergelerin koyması güzel. Üst tarafta da ayrı bir ekranın olması güzel. O da güzel yani. Şimdi bakıyorum başka neler var. Evet, burada bir telefon bağlantısı yapmış abimiz. Telefon bağlantısı ile e, bayağı bildiğin onun üzerinden görüşebiliyoruz. Şimdi o zaman biz bunu şöyle yapacağız.
Evet, yani direkt interkomumuzu bağlayabileceğiz. Umarım her, her interkomla da bağlantılı olabilir diye düşünüyorum ki öyledir de. Hemen sol elciye bakıyorum. Sol elcik tarafında değişen bir şeyler var mı? Evet var. Ee, bir menü gelmiş sanki oraya. O menü birazcık değişmiş. Ee, onu daha detaylı inceleyeceğiz. Buradaki resimlerden çok gözükmüyor. Evet, burada bir navigasyon var. Gördüğünüz gibi bu navigasyon bayağı bir mük. Ee, bayağı başarılı olmuş. Benzinin göstergesi hoşuma gitti. Kaç kilometre gösteriyor orada. Gayet güzel. Ondan sonra e, güzel güzel. Yani X-Max'e böyle bir şeyin olması güzel. Evet, gelelim şimdi sinyallere gelelim. Sinyaller buraya girmiş. Burada tabii bildiğiniz gibi şöyle bir şey var. Ee, X-Max'in aslında en çok beklenen şeyi uzun far. Ve e, sinyaller zaten bir şekilde belli ediyor kendisini ama uzun far çok önemli. Uzun farla alakalı ne yaptılar? Şu an bir ön incelemede olduğumuz için çok bilmiyorum. Ama umarım e, L E D farlar falan kullandığına göre herhalde uzun far olayını da çözdüler diye düşünüyorum. E, şimdi aa şey gitmiş. Ortadaki uzun gitmiş. Değil mi? Evet. Farın altında bir uzun far vardı, o gitmiş. Hmm. Hmm. Gitmiş. Dur bak şimdi, dur dur dur. Şu şeye bir bakacağım. Şeyi yakalamaya çalışıyorum. Ayna olayını. Evet dostlar, ortadaki uzun far gitmiş abi. O gitmiş. Ne olmuş? Demek ki e, üstteki farı birazcık daha güçlendirmişler ya da kısa far yanarken ya da yolda giderken şu öndeki şu çarpı aktif olacak. Çok çok büyük fanteziler var. Dur bakalım. Onun yanı sıra şimdi bakıyorum neler var başka. Evet abi, yolda giderken bence normal iki çizgi, aynı M T serilerinde olduğu gibi iki çizgi alt tarafta yanacak. Uzunları yaktığınız zamandan Allahu Ekber ne varsa o devreye girecek dostlarım. Aynen öyle. Aynen öyle şu anda. Şeylere bakalım. Hani nedir neyin nesidir bir özellikler falandan ziyade maksimum ıslak ağırlığı yüz seksen üç kiloymuş. Yakıt tankı kapasitesi de on üç nokta iki litreymiş sevgili dostlar. Sele yüksekliği de yedi yüz doksan beş milimetre, yetmiş dokuz santim yani. Evet, iki teker arası mesafede yüz elli dört santimmiş. Toplam yüksekliğimizde e, bin dört yüz on milimetre, toplam genişlik yedi yüz doksan beş milimetre, toplam uzunlukta iki bin yüz seksen milimetre. Şimdi Ön süspansiyon yine teleskopik çatal konulmuş. Arka süspansiyon tek kol konulmuş. Ee, süspansiyonlarla alakalı ciddi manada yanıltmamak için size bilgi vermiyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, onun yanı sıra da bakıyorum, yani bu ne zaman gelir ülkeye açıkçası bilmiyorum ama nasıl bir şeydir, nasıl bir olaydır ciddi manada çok merak ettim ben. Açıkçası beni ilk vuran şey tamamıyla ekran. Ekran dedim mi olay bitti. Bak ee, başka bir firmada modelin ekranlı halini çıkarttılar. Renksiz çıkarttılar ama bak Yamaha direkt Labs diye çıkardı renkli ekranı. Bence güzel. Abi iki bin yirmi üçteyiz yani daha. Değil mi? Evet sevgili dostlar, sizler ne düşünüyorsunuz? Yani bu motosikletten beklentileriniz aynı benim gibi süspansiyon, ön uzun farlar, ondan sonra ya da ekstra olarak e, sis, yani süspansiyon, far, e, işte sinyallerin güçlü mü? Nedir? E, bunlar önemli mi? Acaba nasıl paketlerle gelecek bize? Renk olarak hangi renkleri gönderecekler? C C olarak iki yüz ellinin yanı sıra acaba üç yüzde bir sürpriz yaparlar mı? Ki sanmıyorum onu. üç yüz değil de iki yüz elli gelir. Ee, ve ne zaman gelir? Yeni bir yılda, yeni bir motor sezonu öncesinde e, ben de şimdi bak aylardan bugün Ekim'in sonu, muhtemelen ben de e, bunu giderim bir adımı yazdırırım. Bir bakalım gelene kadar zaten Nisan Mayıs olur. Birileri çıkar yine der ki sen tabii YouTuber'sın, önden alırsın. Bak şimdi videolu olarak size söylüyorum bunu. Bilginiz olsun. Efendim yorumlarınızı ve beğenilerinizi eksik etmeyin. Kanalımızı takip ederseniz çok sevinirim. Kocaman bir aile oluyoruz. Yavaş yavaş büyüyoruz. Herkes birbirleriyle çok güzel bilgi fikir alışverişinde bulunuyor. Bizi Instagram'dan da takip ederseniz sevinirim. Orada da Motorcu Kafalardayız. Sorularınıza en kısa sürede cevap vermeye gayret ediyorum. E, doğru bilgi, somut bilgi ve kaynağı olan bilgiyi size sunmaya çalışıyorum. E, takip ederseniz çok sevinirim. Kendinize şimdilik çok iyi bakın ve hoşça kalın. Yorum yazmayı unutmayın. XMAX nasıl olmuş? Hoşça kalın.